Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. E, bugünkü konuğum Habertürk nokta com Finans Editörü Rahim Ak. Kendisiyle altın fiyatlarını konuşacağız. Hoş geldin.
Merhaba Helin, hoş bulduk.
E, şimdi e, bugün gram altın dört yüz doksan T L'yi gördü. E, bir süredir de ons fiyatındaki bir yükseliş aslında söz konusuydu birkaç gündür.
Evet.
E, şimdi altın fiyatları nereye gidiyor?
Hı hı.
Bu yükseliş sürer mi?
Şimdi tabii bizim izleyicilerimiz altın fiyatı deyince çok onsa bakmıyor. Ee, e, gram altına bakıyor tabii. Gram altın fiyatı sen de belirttin dört yüz doksan liraya e, çıkmış durumda. Peki bu altının fiyatını ne belirliyor? Ona bir bakmak gerekiyor ki dolayısıyla yükselir mi yükselmez mi biraz fikir tartışması yapalım. E, fikir jimnastiği yapalım daha doğrusu.
Hı hı.
İki türlü şey belirliyor. Bir ons, ons altın e, belirliyor. Yani uluslararası piyasalarda altının ons fiyatı. Altının fiyatı o da onsla belirleniyor. İkincisi de dolar T L, yani Türk lirasının dolar karşısındaki değeri belirliyor.
Hı hı.
Ee, bizim e, buradan altın aldık, sattık, bilmem çok fazla aldık, çok düğün oldu e, ya da az düğün oldu almadık. O hiçbir etkisi yok. Altına bizim, altının fiyatına bizim e, Türk halkının e, hiçbir e, hiçbir etkisi yok. Onu bir baştan <laughs> bilelim.
Şimdi düğün sezonu da yaklaşıyor aslında.
Burada.
İlk başta direkt o akla, akıllara geliyor ama, e, tabii ki de ons fiyatı nasıl değerli diyorsun, önemli olan diyorsun.
Evet.
Buyur devam et.
Evet. Düğün, düğün yapacak olanlar tabii bunu göz önünde bulundursalar <laughs> iyi olur. E, ayrıyeten düğüne gidecek olanların da bir sorun. En büyük sorun onların sorunu. Düğüne gidecek olanların sorunu.
Tabii pandemi müsaade ederse o da var şimdi önümüzdeki sezon için.
Allah Allah kolaylık versin. İnşallah pandemi açılıyor da düğünlere de gitmiş gidecek oluruz.
İnş-
Ben altın almaya razıyım. <laughs> Peki.
İnşallah.
İnşallah. Şimdi önce istersen ons altın fiyatından başlayalım.
Hı hı.
Son dönemde yani bir Nisan'dan itibaren bin altı yüz seksen üç liradan şu anda bin sekiz yüz kırk liraya çıkmış durumda. Ee, bir yukarı doğru yüzde dokuzluk civar, dokuz civarı bir yükseliş söz konusu.
Hı hı.
Ne, neden yükseldi bu altın? İşte pandemiyle beraber merkez, merkez bankalarının para basması, işte düşük faiz ortamı, başta A B D olmak üzere merkez bankalarının düşük faiz politikası, bu başta altın olmak üzere işte diğer kripto paralarda da benzer benzer değil, çok çok daha fazla yukarı yönlü eğilim.
Hı hı.
Emtialarda da bu pandemi bitecek, sanayi üretimi artacak, üretim artacak, büyümeler gelecek. Dolayısıyla emtia fiyatları yükselecek diye emtialarda çok çok daha fazla artışları görüyoruz. İşte gümüşte, bakırda ve diğerlerinde.
Hı hı.
Bu rakam, yani yüzde dokuz civarı rakam biraz sanki düşük kaldı gibi duruyor. Ons fiyat açısından düş-, düşünüldüğünde, altının ons fiyat açısından.
Hı.
Altınla ilgilenen e, uzman arkadaşların söyledikleri şu, e, biraz vadeli piyasalarda çok fazla e, tersine pozisyon, short pozisyon olduğu için onu tutuyorlar diyorlar.
Hı hı.
Ne kadar doğrudur bilmiyoruz ama aktarmış olalım.
Hı.
Dolayısıyla yani,
Yani ons fiyatındaki yükselişe baktığımızda aslında gram altının şu anda dört yüz doksan liranın da üstünde bir seviyeden işlem görmesi gerektiğini mi söylüyorlar? Öyle mi anlamalıyız?
yani eğer bu söylenen gibi söylenenler doğruysa, eğer e, daha da yüksekte olması gerek, gerekiyorsa ki kalk dönüp diğer emtialara, yani gümüşe, bakıra, diğer işte paladyum vesaire onlara bakıldığında gerçekten daha az arttığı görülüyor altının fiyatının.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Artmış. Yani o be-, belirttiğimiz Merkez Bankası, bankalarının düşük para politikası, pandemi etkisi vesaire dolayısıyla e, daha artmış ama daha az artmış.
Hı hı.
E, yani o trende uymuş ama daha az uymuş.
Hı hı.
Bunun nedenini de bu şekilde gösteriyorlar.
Anladım.
Yani short pozisyonların fazla olması olarak gösteriyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer bunu kabul edersek, böyle kabul edersek daha yükselme potansiyeli var diyebiliriz. Nerede yükselme potansiyeli var? Ons altında yükselme potansiyeli var diyebiliriz.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var tabii. Geçen hafta A B D Hazine Bakanı Janet Yellen bir söyle, söylendi öyle. Yellen e, işte faiz artırımı sözleri etti. Daha sonra yalanladı vesaire. Piyasalar bir karıştı. E, yarın A B D enflasyon rakamı açıklanacak. Şimdi piyasaların gözü orada.
Hı.
Niye orada? Çünkü ne bekleniyor? Bu pandemi süreci bitecek. Bu pandemi süreci bit-, bitince e, para da bol. Dolayısıyla, dolayısıyla enflasyona yol açacak bu. E, çünkü bankalarının bol para politikası dönemi vardı bu dönem.
Hı hı.
E, enflasyon da faiz artışlarını beraberinde getirecek. Faiz olursa altın olur mu? Altına bir şey faiz vermiyor çünkü altının bir kazancı yok.
Hı. Hı.
Altın ancak fiyatından kazanırsın. E, oradan bir faiz getirir, getirin olmaz. Dolayısıyla eğer e, faizler artmaya başlarsa altın fiyatı düşer o zaman. Doğal olarak. Çünkü insanlar o zaman altın almazlar, gider faiz alırlar.
Para. Hı.
Faize yatırırlar paralarını. Şimdi yarın gelecek olan enflasyon rakamı, A B D enflasyon rakamı eğer piyasa beklentilerinin üzerinde olursa o zaman ne olur? Doğal olarak altın için düşünürsek diğer e, yani kripto paralar, diğer emtialar ve e, altın ne yapar?
Hı hı.
Düşer. Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
E, bu bekleniyor mu peki? E, yarın için bekleniyor. Çok bir, bir kısım uzmanlar bunu bekliyor. Bir kısım
Sürprizlere de hazırlıklı olmak lazım yani yarın için.
eğer tabii beklentilerden yüksek bir enflasyon rakamı gelirse, e, öyle olur, olunca ons altın e, fiyatı düşer.
Gelirse. Hı hı. Hı hı.
Ama bak bir şey daha söyleyeceğim. Bir şey daha orada bir bir klik daha var.
Hı hı.
Bir, bir, bir durum daha, yani bu altını yukarı e, aşağı çeken etmen bu olmasını bekle, beklenen ama yukarı itecek etmen de var.
Hı hı.
Çünkü biz dediğim gibi gram altın bakıyoruz. Dolar T L'nin etkisini de bakmamız lazım ne olacak diye.
Hı hı.
Eğer böyle olursa, eğer A B D enflasyonu böyle gelirse o zaman ne olur? Ee, gelişmek, e, borsalar da düşer aynı şekilde.
Hı.
E, gelişmekte olan ülkelerden para çıkışı da hızlanır. Böyle olunca doların e, T L karşısındaki değeri de yükselir. E, ne bekleniyor?
Hı hı.
İşte böyle eğer böyle olursa şu anda sekiz otuzlar civarında ki e, bu etkinin, bu beklentinin de etkili olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sekiz kırk beş vesaire civarı öyle, yani teknik analistler böyle söylüyor.
Hı hı.
Oralara kadar gidebilir. Dolayısıyla altın oradan ons fiyatı düş, düş, düşüyor olsa bile buradan dolar T L vasıtasıyla da yükselir.
Kur.
Ama hani birbirini ne kadar meç eder?
Hı hı. Hı hı.
Yani ne, o hangisi ağır basar? Onu tabii fiyatlamalardan göreceğiz.
Hı hı.
Ama iki şey var altının e, yukarı yönlü olmasını gerektiren. Biraz önce söyledim. Bir diğer e, kripto paralara ve diğer emtialara göre daha az yükselmiş olması, enflasyon, A B D enflasyonu yüksek gelse bile ki A B D Merkez Bankası da bunun geçici olacağını düşünüyor.
Hı hı.
Önce fiyat düşse bile altındaki fiyat daha sonra yükselebilir çünkü potansiyel olarak daha az yükselmiş. Daha, daha çok potansiyeli var diyebiliriz.
Hı.
Şimdi iki, iki tane altını yukarı çekecek etmen saydık.
Evet.
E, değil mi? Bir tane de aşağı çekecek etmen.
Düşürecek etmen bir tane.
Evet. Dolayısıyla şimdi bakacağız hangisi daha ağır basacak.
Ağır basacak.
Tabii yurt içindeki gelişmeler de etkili olabilir. O doları etkiler.
Hı hı.
Dolar T L'yi etkiler. Dolar T L'nin yukarı doğru ya da aşağı doğru gidip gitmemesi.
Hı hı.
Bugün bir haber vardı. Hazine Maliye Bakanlığı yalanladı. Biz de daha önce bilgisini aldık esasen.
Hı hı.
İşte bu kur farkı giderinden vergi alınması vesaire diye. Belki dolar T L'nin bugün biraz sekiz otuzun üstüne çıkmasını sağlayan haberlerden bir tanesi de onu da Hazine Maliye Bakanlığı yalanladı. Belki bundan sonra biraz geri gelebilir ama içeride Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faizleri enflasyon düşene kadar yüksek tutma e, sözü var.
Hı hı.
Metinde bu yer alıyor. Şimdi hem ona bakarsak içer, içeriden çok fazla doları yukarı taşıyacak. E, cari açık da biraz daha düşük geldi. Doları yukarı taşıyacak, e, en azından do-, dolar yukarı taşıyacak derecede gelmedi cari açık. E, çok fazla etmen yok içeride. Hemen hemen, hemen dışarıdaki etmenlere bakmamız gerekecek. Ama tabii güçlü bir e, etmendir. Eğer e, A B D'de enflasyon beklentilerin oldukça üstüne gelirse o zaman bir sarsıntı, sarsıntı olur. Öyle olursa da dediğimiz gibi e, başlangıçta altın ons fiyatı düşe, fiyatında düşme ama dolar T L'de bu tarafta bir yükselme olur.
Hı hı.
İşte onu da göreceğiz hangisi birbirini e, destekler ama çoğunlukla şunu söyleyebiliriz. Biraz daha sanki e, riskler olsa da yukarı yönlü, eğilimin yukarı yönlü olabileceğini e, düşünenlerin oranı aşağı e, fiyatın düş-, düşeceğini düşünenlerden daha fazla diyebiliriz.
Daha fazla.
Biraz daha ama çok fazla değil. Tabii ki bugünkü koşullar altında yarın başka bir şey olur. O zaman her şey değişir. Onu da o zaman konuşuruz.
Onu da o zaman konuşuruz.
Onu göz önünde bulundurmak lazım ama yani bugünkü şartların veri olarak almamız lazım.
Tabii, muhakkak. Biz sadece şu an önümüzdeki çerçevede, e, dış politikalarda ve iç politikalarda, e, atmosferdeki genel çerçeveyi çizmeye çalışıyoruz aslında. E, katkıların için çok teşekkür ediyorum ben. Habertürk nokta com Finans Editörü Rahim Ak ile birlikteydik.
Ben teşekkür ederim.
E, evet sevgili izleyiciler, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.